Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir kek tarifiyle geldim. Bu keki denediğinizde inanın diğer kakaolu keklere veda edeceksiniz. O kadar iddialıyım. Dokusu, e, lezzeti, yemesi, yumuşaklığı aynı top kek lezzetinde arkadaşlar. Marketlerde hazır satılan keklerin lezzetinde bir kek olacak. Sizleri bekletmeden hemen nasıl yapmışım tarife başlıyorum. üç büyük yumurtayı kasem alarak başlıyorum. bir su bardağı klasik su bardağıyla ölçtüğüm iki yüz mililitrelik bardakla ölçtüğüm toz şekeri üzerine ilave ediyorum. Bir pakette vanilya ekliyorum. Mikserle e, krema kıvamına gelene kadar, iyice beyazlaşıp köpürene kadar çırpıyorum arkadaşlar. Kekinizin dokusu için bakın bu kıvam çok önemli. Mutlaka mikserle çırparak yapın. Böyle bembeyaz kar gibi olsun. Hem de bayağı böyle kabarmış olacak. iki dakika kadar e, çırpmanız yeterli olur. bir su bardağı e, sıvı yağdan iki parmak eksik yağ ekliyorum. Bir klasik su bardağıyla süt ekliyorum arkadaşlar, bir bardak. Kullandığım bardak iki yüz mililitre, klasik herkesin evinde bulunan su bardağı arkadaşlar. Hafifçe bir çırpıcıyla karıştırdıktan sonra şöyle bakın pudingim var. Bir paket kakaolu puding ekliyorum kekin harcına. Bu puding inanılmaz bir lezzet katıyor, inanılmaz bir e, doku katıyor keke. Gerçekten market kek, markette böyle paketle hazır satın aldığınız e, kekler gibi oluyor arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı da un ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Şimdi karıştıracağım. Rengi istediğim koyulukta mı bir bakacağım. Ee, eğer istediğim koyulukta değilse şöyle biraz kakao eklemesi yapacağım. Ee, kullandığım puding dört beş porsiyonluk puding arkadaşlar, çok porsiyonlu değil sanırım. Ee, fark etmez yani onun için. Ee, yine de belirtmiş olayım. Çok böyle altı yedi kişilik e, porsiyonlu olanlardan değil. dört beş kişilik porsiyonluk bir paket puding kullandım. Rengi istediğim gibi olmadığı için şöyle bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve mikserle değil, dikkatinizi çekiyorsa el çırpıcısıyla karıştırıyorum arkadaşlar. Neden? Önce mikserle kabarttığımız yumurtaların sönmemesi, kekimizin kıvamını, hacmini kaybetmemesi için yavaş yavaş el çırpıcısıyla karıştırıyorum. Kakaosunu da iyice karıştırdıktan sonra Şimdi fındığını ekleyeceğim. Bir çay bardağı kadar kırılmış ince fındık ekliyorum arkadaşlar. Varsa ekleyin, yoksa tabii ki şart değil bu şekilde olması. Evinizde varsa küçük küçük şöyle poşette ezerek, kırarak küçük parçaları ayırıp ekleyebilirsiniz. Fındığını da ekledikten sonra yağlanmış kek kalıbına kek harcını döküyorum. Gördüğünüz gibi kek harcımız çok sıvı bir kıvamda olması gerekiyor. Asla ununun fazla kaçmaması gerekiyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Ununu eklerken mümkün olduğu kadar kıvamını da kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü undan una farklılık gösterebilir. Hemen şöyle hava kalmasın diye birazcık yere vurduktan sonra yüz altmış derecede ısınmış olan fırına gönderiyorum. Yaklaşık elli beş dakika bir sürede pişiyor arkadaşlar. Ee, tabii kek kalıbınız varsa bu süre böyle, elli beş dakika, normal tepside pişirirseniz daha kısa sürede, e, otuz otuz beş dakika gibi bir sürede pişecektir arkadaşlar. E, kek kalıbında biraz uzun sürede pişiyor tabii ki içinin çiğ kalmaması için. Fırını alt üst ayarda da açabilirsiniz, fanlı ayarda da açabilirsiniz. Şimdi soğuduktan sonra kekimi ters çeviriyorum. Şöyle birazcık e, kremanın içerisinde erittim. Bir paket çikolatayı da üzerine sadece süs ve sunum için döküyorum arkadaşlar. Aslında bunun e, gereği yok. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Siz keke odaklanın. Kek o kadar lezzetli ki hiç bu dokunuşlara bile gerek yok. Ama benim işim e, tabii ki görsel sunuma da yönelik olduğu için biraz süslemek istedim. Birazcık fındık parçalarıyla da süsleyeceğim. Bu keki mutlaka deneyin diyorum. Gerçekten dokusunu tüm püf noktalarına uyarak yaparsanız dokusuna hayran kalacaksınız, lezzetine hayran kalacaksınız. Ee, böyle paketli keklere elveda edeceksiniz gerçekten. O kadar güzel bir dokusu var ki bunu kamerada anlatmam imkansız. Ancak kendiniz deneyerek e, kekin ne kadar güzel olduğuna sizler karar verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen tabağa alıyorum. Biraz yaklaştırayım ama netleşmiyor. Hala biraz sıcak olduğu için de şöyle, umarım inşallah <laughs> kamerada net görünür dokusu. Gerçekten pamuk gibi arkadaşlar. Yediğinizde ağzınızda pamuk şeker gibi eriyen bir dokusu var. İçi kendinden nemli, sünger gibi hafif, çok kaliteli bir kek oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Denediğinizde yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Hoşça kalın.